Ah şu kayınvalideler var ya kayınvalideler diye başlanır söze. Hatta dedikodusu bile yapılır. Belki yapılabilir diyeceğim ama dedikodu biliyorsunuz İslam'da haram. Kul hakkı. Peki ne yapmamız lazım? Gelin hanım, senin için annenin bir diğer yarısı, kocanın da en kıymetlisi. Senin için de atanmış bir kişi, belediyelere kayyum atanınca oranın belediye başkanı oluyor. Sana kayyum anne atanınca annen olmuyor mu? Evet, senin ikinci annen. Ey gelin kardeşim. Peki ne yapman gerekiyor? Eşinin en çok değer verdiği kişilerden birisi ve hayatı sana ve eşine göre daha önde yürüten, daha tecrübeye sahip, bilgi ve donanıma sahip o kişinin tecrübesinden istifade etmek adına senin onunla iletişime geçmen lazım. Biliyor musun? Evliliğin ilk zamanlarında eşler annelerinin damak tadını arıyor. Hocam eşimin yemekleri anneme benzemiyor diye serzenişte bulunan birçok danışan erkek var. O zaman o annenin hatta yemek yaparken kullandığı salça ölçüsünü, evini temizlerken ki temizlik anlayışını ve hassasiyetini, evladının ütüsünü yaparken ki o tecrübesini alıp evine taşımalısın ki eşin de senden hoşnut olsun. Senin bu davranışını kayınvaliden görürse sana karşı ilgi duymaz mı? Sana kucak açmaz mı? Evladım diye bağrına basmaz mı? Eh, tercih senin. Bence onunla iletişime geçerek onunla beraber olmaya, kahve içmeye, ona ikramda bulunmaya, ona değer vermeye lütfen adım at.